Felaket kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle Going Ball oyununda yüz yetmiş birinci leveli geçmeye çalışacağız. Eyvah, kayan yer. Ani hareket yapmayın arkadaşlar burada. Evet, zor da olsa geçtik. Eyvah. Bunu hesap edemedik işte. Görmediğin yere böyle bu kadar hızlı girmemelisin. Ben de şu yokuşu rahat çıkmak için yapmıştım. Burası o kadar ince değil arkadaşlar. Belki yine düşeriz ama daha ince bölümler, e, çok daha fazla zorluyor. Evet, burayı da geçtik. Zıplama bölümü. Evet, güzel geçtik. Jetonumuzu aldık ve bölümü tamamlıyoruz arkadaşlar. Sırada farklı şey bulma ihtimalim diyecekken üçünde de aynı şeyi bulduk. Büyük bir şans. Drop'u da tamamlayalım. Amerikan topu kaldı dediğim anda o da bitti. Evet arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.